Vuslat-ı cananı, vuslat-ı cana eylersen hevas, Evvela belindeki zünnar kesim. Vuslat-ı canandan başka yani ruhun geldiği yer. Oraya havaslıysansa, oraya gitmek istiyorsanız belinde zünnarın var, zünnarını kes. Hı. Hübbü dünya şulu süfla ile var. Sar, hübbü dünya seni sarhoş eylemiş. Şöhreti dünyaya olmuşsun peres. Kılık haliyle geçirme ömrünü ey müddei. Yahut kılık haliyle geçirme ömrünü. Bir dahi eline geçmez bu kafes. Boş sözlerle geçirme diyor. Bu, bir daha bu ceset, bu can ele geçmez. Kafesten maksat ceset yani. Var yürü bir pire teslim et özün, haneyi dilde bırakma ruhas. Canı dilden durmayı kıl kıl hizmeti, kametin kaşın gibi olsun kafa kafa kavas. Ol müdavim zikri hakka devam et daime, boş bırakma kalbini hiçbir nefes. Ah kuvvetin, kuvvetin, kuvvetine malına güvenmek hiç. Kuvvetine malına güvenme hiç. Gör Nemrud'u ne yaptı bir mekes. Sivrisinekler Nemrud'u ya, öldürdü, gebertti ya ordusuyla beraber. Sen de diyor kuvvetine gücüne aldanma diyor. Bir sivrisinek Nemrud'u ordusuyla yok etti. Nefsine bin, nefsine bin kıl kazayı ekberim. Yoktur anın ki bir bir, bir ana fereşin. Nefsine bin kıl kaza, kazayı ekberi. Diyor nefsini at eder binersinse eğer, kazayı ekber büyük ekber için nefis yapmış olursun. Yoktur anın ki bir e, ela feres, çok ela feres, feres yani çok, çok ferasetli. Feres, feres ne, ne mana oluyor feres? Hı, neyse. Masiva kirinden olma olursun az halaz. Persevi aşktan kaparsın bir kafa kafas. Masiva kirinden dünya bütün gönlünden çıkarırsan sen gel aşktan bir, bir parça kaparsın. Gönlünü pirinden ayırma salih sakın. Nefsi marın kılmasın kalbinin mesas.
Hiç adudan havfı yoktur Salih'in. Pîr-i Sami olmuş iken dad-ı res.